Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi yarın Amerika'da tarım dışı istihdam verisi gelecek ve herkesin aklında bu verinin piyasalara etkisi ne olur? İyi veya kötü gelen veri piyasalarda nasıl fiyatlanır sorusu var. Açıkçası bu konuda çok fazla kafa karışıklığı da hakim. Normal şartlarda bu tür bir verinin iyi gelmesi piyasalarda iyi bir fiyatlamaya sebep olması gerekir. Örneğin borsalarda bir alım beklenir bu süreçte. Ancak yüksek enflasyon sürecinde olmamız, Fed'in faiz arttırım sürecinde olması bu tür gelecek iyi bir verinin kötü fiyatlanması anlamına da gelebilir. Bunun da mantığını şöyle oturtmaya çalışalım. Yüksek bir tarım dışı istihdam verisinin gelmesi ekonomik aktivitenin güçlü olduğunu gösterecektir. Bu da normal şartlarda şirketlere alım getirmesi beklenirken enflasyonu da destekleyecek bir veri olacağı için bu sefer satışa dönecektir borsalar. Aynı zamanda bu verinin yüksek gelmesi Amerika'daki durgunluk sürecinin de geciktiği, ötelendiği bir gösterge olacaktır. Dolayısıyla faiz artırımında bu Fed'in elini güçlendirecek bir veri olur. Bundan ötürü de gene borsalarda satışlar yaşanır. Burada aynı saatlerde tabii iki ayrı veri daha açıklanacak, yakından takip etmemiz gereken. Ortalama saatlik kazançlar verisi ve işsizlik oranı da açıklanacak aynı saatte. Bu verilerin de etkisi olacaktır. Beklentiler dahilinde gelirse tarım dışı istihdam verisine odaklanılacaktır. Ancak beklentilerin üstünde örneğin bir ortalama saatlik kazançlar verisi gelecek olursa bu gene enflasyonu arttıracak bir veri olarak algılanır ve dolayısıyla tarım dışı istihdam verisi düşük gelse dahi ortalama saatlik kazançların artması enflasyonu tetikleyeceği için de gene negatif bir fiyatlamaya sebep olabilir Amerikan borsalarında. Şimdi tabii bütün bu veriyi Amerika borsaları üzerinden okuduk. Çünkü fiyatlamalar esas burada olacaktır. Peki biz altın ve gümüşte ne yapacağız bu süreçte? Burada da açıkçası geçtiğimiz süreçte bu borsalarla korele halinde fiyatlanan altın ve gümüşü görüyoruz. Dolayısıyla borsaların düşmesi altın ve gümüşte de düşüş getirebilir veya yükselmesi yükselişleri tetikleyebilir. Fakat ben bunun çok fazla sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü riskli varlık dediğimiz borsalara alım geliyorsa altın ve gümüşten normalde çıkış olması lazım. Dolayısıyla bir düşüş yaşanır altın ve gümüşte. Fakat bu Ukrayna-Rusya savaşından sonra tamamıyla bu korelasyonlar bozulmuş durumda.
Ancak tabii bunu sürdürebilmek mümkün değil. Mutlaka bir yerde bu korelasyon tekrar eski düzenine dönecektir. Bunun da ne zaman olacağı, Cuma günü bu veriyle birlikte bu gerçekleşir mi? Bunu da öngörebilmek mümkün değil. O nedenle benim aslında burada söyleyebileceğim şey, biliyorum anlattıklarımın hepsi bir çorba oldu ve kafaları karıştırıyor. Bu nedenle de aslında söyleyebileceğim tek şey, Cuma günü kimsenin işlem yapmaması olacaktır. Özellikle veri saatinde. Veri geldikten sonra birkaç saat bekleyip piyasanın oturmasını beklemek en doğrusu olacaktır. Hatta Cuma günü grafikleri hiç izlememenizi bile tavsiye ederim. Çünkü çok sert hareketler gelecek olursa psikolojiyi de bozabilir ve sizin yanlış karar almanıza sebep olur. Aynı zamanda bu hafta Çin'de Cumhuriyet Bayramı vardı ve bir hafta boyunca piyasalar kapalıydı. Pazartesi günü Çin'de piyasalar da açılacak. Bunun da bir etkisi olacak mı? Aslında bunu da görmek en doğrusu olacaktır. Bütün bunları topladığımız zaman pazartesi sabah aslında piyasalarla ilgili daha net bir görüntü elde edeceğimizi düşünüyorum. O nedenle de Cuma günü piyasalara çok fazla bulaşmamanızı tavsiye ederim. Şimdi buradan grafiklere geçecek olursak, grafiklerde de bakın gümüşte son zirvemizden sonra bir satış yedik ve bu da şu son yükselişin %38.2'sini tam aldı geriye ve tekrar bir tepki verdi. Fakat bu tepki de bakın bir önceki tepenin altında oluştu. Dolayısıyla şu an burada bir ABC formasyonu oluşuyor olabilir. Elliott dalga teorisinden yola çıkarsak. Eğer yukarıda 21.24'ü geçmeyecek olursa aşağıda 19.92'nin şu dibin kırıldığı bir süreç yaşanabilir. Bu düşüş de gene aşağıda bakın şurada %50 seviyesinin de geçtiği 19.69, 19.70 diyelim buna, 19.70, 19.52 aralığına kadar satışların sarktığı bir süreci izleyebiliriz. Bu da gene bu yükselişin bir ABC düzeltmesini yaptı ve yükselişine devam ediyor diyebileceğimiz bir süreç olur. Fakat burada kapanışlar 19.33'ün altına sarkacak olursa, burada 19.13'lerde gene Fibonacci %61 nokta seviyesi var. Yani şu alan çok kritik olacak. Bu alanın kırılması düşüşlerin devamı anlamına gelir. Bu da gene yarınki veriyle birlikte netleşecektir. Şu an için şu yatay bandı fiyatlıyoruz. Bu da yukarıda 21.24, 21.02 direnç bölgemiz. Aşağıda destek olarak da 20.10, 19.94'ü takip ediyor olacağız. Buradan ons altına geçelim. Ons altında şu yükseliş gümüşe göre oldukça zayıf kaldı aslında. 12 Eylül zirvesinin üstüne çıkarken gümüş altında bu seviyeyi geçemediğimiz bir süreci takip ettik. Dolayısıyla buradan gelen satışlar da biraz zayıf kaldı.
Şurada bir ara direnç olarak konuştuğumuz 1709-1704 seviyesi vardı. Bunun üstüne attık ve buradan da bakın tekrar döndü. Bu direnci destek olarak çalıştırdı. Dolayısıyla burada da şu yatay bandı takip ediyor olacağız veri saatlerinde. 1709-1704 aşağıya kırılıp düşüş mü başlatacak, yoksa veriyle birlikte yukarıda 1735-1728 direncini kırıp yükselişleri mi başlatacak? Bu seviyeleri takip ediyor olacağız. Buradan bir platine geçelim. Bakın platini de altın gibi 12 Eylül zirvesine kadar bir yükselişini gördük. Fakat buradan gelen satışlar gene %38.2 seviyesine kadar devam etti. Buradaki destek bölgemizde 900-890 aralığı. Yukarıda da takip edeceğimiz direnç bölgemiz 938-925 direnci var. Gene yarın veriyi bu yatay bantta karşılamasını bekleriz ve veriyle birlikte dirençler mi kırılıyor, destekler mi kırılıyor, bunu takip ediyor olacağız. Şimdi hızlıca bir altın gümüş rasyosuna da bakalım. Burada değişen çok fazla bir şey yok. 81.17 desteği çalışmış durumda ve buradan bir tepki alıyoruz. Gene yarın gelecek veriyle birlikte burada da kırılımları takip ediyor olacağız. Aşağıda 81.70 kırılıp düşüşlerini mi başlatıyor, yoksa tekrar yukarıda 88.20, 85, 81 direncine geri mi dönüyoruz? Bunu takip ediyor olacağız. Şimdi buradan bir gramlara bakalım. Gram gümüşte dün hatırlarsanız şurada bir direnç bölgemizden bahsetmiştik. Mart ayındaki yükselişte ulaşılan bir bölgeydi burası. 12.66-12.51 direnci. Bu bölgeden satışlar geldi. Aşağıda da 11.89-11.71 destek bölgesini çalıştırmış durumda. Burada da onslardaki harekete göre şu yatay bandın kırılımını takip edeceğiz yarın. Yukarıda 12.66 kırılıp yükselişe mi başlıyoruz, yoksa aşağıda 11.89 11.71 desteğini kırıp satışlar mı derinleşiyor? Yarınki veriyle birlikte netleşecek bir süreçtir. Buradan altına bakalım. Ons altının yükselişinin zayıf olmasından dolayı gram altında yukarıdaki 1041-1037 direncine kadar ulaşamadı. Şurada bakın Ağustos ayında bir çift tepe yapıp satışlar gelmişti. Bu seviyemizde 1031'den geçiyor. Dolayısıyla bu 1031'i direnç olarak çalıştırdı. Aşağıda da şu an için 1021-1017 bölgesini destek olarak çalıştırıyor. Gene burada da yarın gelecek veriye göre yönümüz belli olacaktır. Tekrar buradan satışlar mı geliyor, yoksa yukarıda 1041-1037 direncine gidip hatta burayı kırdığı bir süreci mi takip ediyoruz? Yarınki veriyle birlikte onslara gelecek hareketlerle bu yönlerde belirlenecektir. Kısacası altın ve gümüşte yarın saat 3.30'da gelecek veriyle birlikte piyasaların bu veriyi nasıl okuyacağına bağlı olarak saat 4-5 gibi piyasaların daha net bir harekete başlamasıyla yönlerimizi belirleyeceğimizi düşünüyorum. Ama esas pazartesi sabah Çin'in de bu denklemin içine dahil olmasıyla yönlerimiz daha da netleşecektir diye düşünüyorum. Evet, altın ve gümüşten bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.